Tung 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 sahur.
Ne oluyor lan? Dışarıda tung tung sesler geliyor. O kim? Bir dışarı çıkalım. Kardeşim ne bu? Bu kim lan?
Tung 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 sahur.
Evimi niye patlatıyorsun?
Tung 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 tung
Video atmıyorum diye. Ne alaka oğlum? Lan nereye gidiyorsun?
tung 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 tung.
Küfür etmesene terbiyesiz. Lan gel buraya. Aman evimi korumaya almalıyım. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ben iyiyim. Gördüğünüz gibi sabahleyin şey geldi. Doları kırdık lan. Dur. Şunu onaralım, tamam. Allah'ım ya Rabbim, hadi çıkalım. Sabah tung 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 sahur geldi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve bizim evin yıkacağını söyledi. O yüzden güvenli ev yapacağız. O yüzden şalkır kutusuna eşyalarımızı getirelim. Evet arkadaşlar, şalkır kutumuz geldi. Alalım hemen içinden eşyalarımızı. Al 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 al. Hiçbir şeyi bırakmayacağız arkadaşlar. Şimdi şu envanterimizi bir düzenleyelim. Düzenle kardeşim ya. Abicim bu nasıl bir dağınık bir envanter ya. Vallahi arkadaşlar bu arada Tung Tung Sahur niye bana saldırıyor onu da bilmiyorum. İlk evimizin etrafına kameraları dizelim kardeşim. Kamerasız olmaz. Evin dört bir yanına kameralarımızı koyalım. Buraya da koy, buraya da koy. Tamam. Şimdi şöyle şuraya 3 blok aralık bırakalım. Tamam. Buradan böyle. Buradan şöyle set lava. Okey, çok güzel. Nice. Şuraya da 3 blok aralık bırakalım. Buradan burası. Tamam. Aa, ama böyle olmaz. Dur. Evet, buradan yapacağız. Nasıl? Evet, tam buradan. Şöyle. Evet, tam böyle. Evet, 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 evet. Şurası boş kaldı ama. Orayı da lav yapalım. Evet, tamam. Çok güzel. Şimdi burada tekrardan aralık bırakmamız lazım. Şöyle yapacağız o yüzden. Tamam, nice ya. İyi gidiyoruz, iyi iyi. Etrafı lavlarla çeviriyoruz şu an. Böyle yapalım. Yok, bura değil. Heh, tamam, burası burası burası. Uf arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atın. Şimdi arkadaşlar bakın, şu an elimde gördüğünüz bu mayın ile etrafı patlatabiliyoruz. Mesela bak, bu normal sahte top. Bunun üstüne basınca patlıyor. Bir deneyelim. Ben game mode'da olduğum için şu an olmuyor. <laughs> Şimdi etrafa lazer mazer ekleyeceğiz birader. İlk bunları böyle yapalım. <coughs> Evet, şimdi yerleri birazcık daha şu sahte topraklardan ekleyelim. Ekle ekle ekle. Tamam, birazcık da mayın ekleyelim arkadaşlar. Küçük mayınlar fark edemez. Çok mu ekledim? Neyse bir şey olmaz. Etraf arkadaşlar bakın şu tuzaklar. Bunların üstüne bastığımızda böyle kırılmaz hapishaneye hapsoluyoruz. İlla görmüşsünüz. Ben niye her şeyi kırıyorum? Neyse bir şey olmaz. Devam edelim.
Tamam, bir anda mayına basacağım sandım. <laughs> Buraya sadece toprak koymayalım. Normal düz yol koyalım. Okey, çok nice, nice. Heh, böyle yan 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 şey koyacağım. Ne denir ona işte. Çubuk çubuk çubuk. Yok lan, ne çubuğu? Başka bir şey bu. Neyse arkadaşlar. Anladınız siz beni. La la Allah'ım hadi ha tamam. Of olmadı, sinir oldum ya. Aa, bir kez daha. Evet. Şunu şöyle olmadı. Böyle yapalım. Tamam tamam, böyle böyle böyle. İyi mi? Dokunayım yok. Buraya şey ekleyeceğim. Bakın şu silahlardan. Şunu da şöyle yan yana ekleyelim ki oradan kimse geçemesin. Şuraya da lazer ekleyelim, hiç geçemesin. Bu arada geçemez çünkü o kocaman bir şey, tung tung sopası sığmaz oradan. Şuraya da şöyle bir lazer sistemi yapalım. Tamam. Şimdi bunun yanına şöyle o demir çitlerden ekliyoruz. Tabii ekleyeceğiz oğlum. Allah Allah. O kadar şey yani. Ah, hastayım arkadaşlar ya. Hasta hasta bize yapı yaptırıyor bu tung tung sahur. Şuralara da bir lazer yapacağız. Şöyle tamam. Aynı şekilde diğer tarafa yaptığımız gibi sol tarafa yaptığımız gibi sağa da bunu yapacağız. Aa, hadi hadi ya, çok uzun ya. Hiç sevmiyorum bakın arkadaşlar yapı yapmayı da buldum iyi he. Şunu öyle. Şimdi bakın buraya o silahlardan tekrar koyacağız ama ilk böyle. Sonra bu, sonra bunlar. Tekrar bunu koyduk. Tekrar da bunu koyduk. Tabii gene lazer koyduk. Şu an temeli bitti yani. Sayın. Bu niye böyle koyulmuyor? Aa, harbi niye koyulmuyor bu? Ha, niye koyulmuyor lan? Allah Allah. Gidelim bir bakalım. Şey ya, bunun bir tane ne denir ona? Tahtasından vardı bu çitin. Onu bulmaya çalışıyorum. Nerede ya bu? Burada değil de ben niye buraya bakıyorum onu da bilmiyorum. Bir bakalım yine de. Hah bak burada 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 burada, burada. Biliyorum işte. Ya, o değil ya bu. Heh tamam. Tamam. Oğlum bu hiç olmuyor ya. Kır kır abi kır. Bunu yok, böyle de hiç olmadı. Bunları da kır abisi. Evet. Tamam, şu an güzel gidiyor ya. Güzel gidiyor güzel.
Evet. Şimdi şuraya arkadaşlar elimde bir tane fake su var. Aslında bu laf ama su görünümlü bir laf. Onun için buraya şey yapacağız. Bölge yapacağız. Şimdi şuraya set. Bakalım ne diye geçiyor. Security Craft. Bir Security Craft yazalım. Set Security Craft. Tamam. Sonra bucket alt tire F alt tire waiter yazalım. Yazdım. Aa, ne olmuyor? Şimdi şeydi, koduyla deneyelim. 43 43. Aa, olmuyor ya. O zaman şuraya set 0 çekelim, kendimiz dolduralım. Yapacak bir şey yok. Doldur abi. Doldur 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 doldur. Ankara yolcusu kalmasın. Ankara Mamak. Mamak ne alaka bilmiyorum. Evet. Buranın etrafını tabii ki şeylerle kaplayacağız. O şeyler. Bu çitlerden işte. Bu çitler çok güvenli oğlum ya. Bu arada arkadaşlar biz bunu yaptıktan sonra Tung Tung Sahur gelebilir. Hatta şu an bile gelebilir Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur diye isim mi olur? Çok garip değil mi arkadaşlar ya? Ya Kıvanç'taki abone olun olsa anlarım. Ama Tung Tung Sahur. Şuraları da böyle dizelim. Şimdi oraya yaptığımızın aynısını bu tarafa da yapacağız. Üf, konuşmaktan yoruldum ya. Abone olursunuz yani artık. Ha, bunu da böyle yaptık. Eşit olmadı. Evet evet, hiç eşit olmadı hatta. Şurayı burayı kıracağız. Buraya bunu koyacağız. Buraya kıracağız. Buraya da bunu koyacağız. Evet, şimdi ne yapacağız? Evet evet, bakın şuraya lazer sistemi yapalım. En mantıklısı. Şu lazer. Yap abicim, yap yap yap. Üşenme ya. Aa. Tamam. Evet. Bitmek üzere. Daha bitiyor yani. İlk bir size etrafını göstereceğim. Çünkü bakın burada fake su var, mayınlar var, sahte hapishaneler falan var. Lazerler bak, burası yapmış. Şurayı düzeltelim. Arkada silahımız var. Demirden çitler var.
Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videomuz kadar, gelecek de görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.